Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yanımda çok kıymetli bir büyüğüm, ağabeyim var. Abdullah Eren abim. Kendisi bürokrat, YTB Başkanı aynı zamanda. Bugün sizler adına birkaç soru soracağım. Tabii merak ediyorsunuz, YTB ne demek? Hoş geldin Abdullah abicim diyerek.
Hoş bulduk Osman'cığım. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin değil mi?
Allah razı olsun. Sen de iyisin inşallah.
Allah razı olsun. Yani İzmir ziyaretinizle çok mutlu olduk.
Eyvallah. Bizim şeref oldu.
Umarım güzel ağırlayabiliyoruzdur sizi.
Allah razı olsun.
<laughs> Nedir YTB Abdullah abicim?
Sizin görmek yeterli zaten. YTB Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Kurumu. Onun kısaltması YTB.
Çok güzel.
Tabii kamuda böyle ismi uzun kurumların bir takım kısaltmaları olur. Bizim kurumun da YTB.
Değil mi? Çünkü sosyal medyada ben takip ediyorum. Çok da güzel içerikler var. Gençlere yönelik aktiviteler var. Cumhurbaşkanlığımıza bağlı, değil mi?
Bizim kurumumuz Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla ilişkili bir kurum.
Ha, tamam. Anladım.
YTB Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı 2010 yılında kurulan bir kurum. 2010 yılında ihdas edildi.
Oo.
Tabii bu Türkiye'nin aslında dış politikasında son 20 yılda değişen vizyonunu gösteren bir kurum.
Hmm.
Bizim kurumumuz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla yakından ilgilenen, hemhal olan bir kurum. Onlara yönelik hem destekler veriyor sivil toplum kuruluşlarımıza, gençlere, birçok farklı alanda.
Evet.
Hem de kamu kurumları arasında yurt dışındaki vatandaşlarımıza yönelik hizmetleri koordine etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bir diaspora kurumuyuz. Yurt dışında 7 milyona yakın bir Türk diasporası var.
7 milyon.
Yani bu insanlarımız Türkiye'den farklı sahipler yurt dışına gitmiş ve şu an oralarda yaşayan Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, Avusturya, işte Amerika'dan Avustralya'ya kadar buralarda yaşayan vatandaşlarımız var.
Hmm.
Türkiye bu insanlarıyla daha yakından ilgilenmeye başladı. Kurumun ana faaliyet alanından bir tanesi bu.
Abdullah abicim çok, evet, çok güzel ifade ediyorsun, anlatıyorsun. Ben o gençlerle olan kısmı böyle çekerek hem genç arkadaşlarıma sen yani anlattın bu kadar 7 milyon dedin, yani bir büyük şehir kadar bir nüfus yapar. Yukarı, dışarıdaki bizim aynen öyle.
Canım orta büyüklükte bir ülke nüfusu.
Şimdi genç birisisin.
Evet.
Yaşlı demeyeyim şimdi kızarsın.
<laughs> Eyvallah, yok estağfurullah.
<laughs> Genç birisisin ve bize gençlere bir bürokrat olarak böyle ciddi bir kritik bir görevde yer alan birisi olarak biz genç arkadaşlara neler anlatmak, neler aktarmak istersin kısaca?
Eyvallah. Tabii YTB de genç bir kurum. Öncelikle onu söyleyeyim. Az evvelkini hemen tamamlayayım müsaadenle.
Heh, bravo.
12 yıl oldu kurum kurulalı.
Lütfen.
Birinci görev alanı yurt dışındaki vatandaşlar. İkincisi soydaş akraba topluluklarımız.
Hmm.
Büyük bir medeniyet bakiyesi üzerindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin sene inşallah 100. yılını kutlayacağız. Ülkemizin şu an sınırı dışında kalan soydaş akraba topluluklarımız var.
Evet.
Başta Balkanlar, Kafkaslar olmak üzere oradaki soydaşlarımız yönelik faaliyetler yürütüyoruz. Üçüncüsü de 16 bin uluslararası öğrencimiz var. Dünyanın 180 ülkesinden. Yani Güney Amerika ülkelerinden, Afrika ülkelerinden, Asya Pasifik'ten Balkanlara kadar.
16 bin. Hmm.
Tabii böyle bir kurumun başkanıyım. Evet, genç bir bürokratım. 38 yaşındayım.
Çok iyi.
Bizim kurumumuz eğitim, kültür diplomasisinde güzel faaliyetler yapmaya çalışıyor. Yaş ortalaması da genç kurumun, 37.
Hmm.
Onu da ifade edeyim.
Oo, ne güzel.
Tabii bir genç bürokrat olarak gençlere ne tavsiye ederim? Öncelikle devlette görev almak isteyen, memur olmak isteyen, kariyer meslek memuru olarak devlette inşallah iyi görevlere gelmek isteyen arkadaşlarımıza bu kararlarında sebat etmelerini tavsiye ederim. Çünkü devlet görevi hakikaten güzel bir sorumluluk aynı zamanda ama millete hizmet ediyorsunuz, devlete hizmet ediyorsunuz ve hakikaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok pencereleri olan nitelikli bir coğrafya üzerinde. Bu ülkenin geleceği çok parlak.
Evet.
Zaman zaman çok büyük zorluklar yaşıyoruz. Ama dünya haritasını açıp baktığınızda Türkiye'nin sadece coğrafyasından ötürü ne kadar büyük bir sorumluluğun altına girmek zorunda kaldığını hep görüyoruz.
Görebiliyoruz.
Yani dolayısıyla kamu kurumlarında hele bizim gibi Türkiye'nin dış dünyaya açılan diplomasi kurumlarında yer almalarını açıkçası tavsiye ediyorum.
Evet.
Bunun dışında tabii üniversite hayatı tabii çok önemli.
Değil mi? Evet.
Ama üniversite okumak artık kesinlikle tek başına yeterli değil.
Değil.
Mutlaka yanına bir iki yabancı dil koymak lazım. Artık yabancı dil öğrenme imkanları çok çeşitli.
Evet.
Sosyal medya mecralarından televizyon filmlerine kadar. Eskiden mektup arkadaşı varmış 80'lerde 90'larda.
Birçok, değil mi?
Bir yabancı biriyle görüşmek için dünyanın bir tarafına mektup yazıyormuşsun.
Ya. Mektup göndermiş. Şimdi anlık.
Şimdi sosyal medyadan, DM'den herkesle anlık yazışabiliyorsun.
Aynen öyle.
Dili tavsiye ederim. Bunun dışında tabii üniversite dışı aktivitelere zaten arkadaşlar katılıyor. Sivil toplum kuruluşlarına.
Katılmaları lazım değil mi?
Artık CV'lerde bunları görüyoruz ama bunun da üstüne çıkmak lazım.
Çünkü çok uzun bir süre ya Abdullah abim. Hani mesela üniversiteye gidiyor arkadaşımız 5 yıl. Yaz tatilleri 3 ay. Yani mesela onları hikmetlice değerlendirse zaten 5 yılın sonunda harikulade bir hani ekipman olacak arkadaşın yanında. Bunların işte yani genç arkadaşlara söyleyen bir söz, güzel bir dil olması lazım.
Yani çok güzel bir noktaya değindin. Belki uzatmadan onu da söyleyeyim.
Lütfen buyur.
Hakikaten üniversite eğitimi, formal eğitim çok uzun. Yani ilkokuldan üniversite sona kadar aldığımız eğitim 20 sene boyunca eğitim alıyoruz.
Evet. Doğru.
Şimdi önceden tabii ilimler bu kadar fazla değil veya tasnif bu kadar fazla değilken 18-19 yaşında bir insan belki 1500-1400 yıllarda zamanın birçok ilmine vakıf oluyordu.
Vakıf oluyordu kesinlikle.
Şimdi 25-26 yaşına geliyoruz, lisans bitiyor, bir yüksek lisans yapalım vesaire. Üniversite tabii artık bu anlamda öğrencileri ne kadar besliyor onu da ayrı bir soru olarak düşünmek lazım.
Evet, kesinlikle.
Bizim ama bunu bahane olarak görmemek lazım. Üniversite dışında, müfredat dışında birçok eğitim imkanı var. Ama dil çok önemli. Fakat ben yine de son olarak belki şunu söyleyeyim. Tabii artık şey de değişiyor. Yani beyaz yakalı tabiri de değişiyor.
Evet.
Şimdi sessiz fabrikalardan bahsediliyor. İnsanların olmadığı, sadece makinenin çalıştığı, yapay zekadan vesaire bahsettiğimiz bir dönem.
Olmadı.
Dolayısıyla insanların artık klasik ofis ortamında çalışmadığı bir iş dünyasına doğru gidiyoruz. Ama ben yine de bir kamu çalışanı olarak, bir memur olarak, bir genç bürokrat olarak genç arkadaşlarımızı devlete, kamuya çalışmaya davet ediyorum.
Evet.
İnşallah burada çok güzel görevler yapacaklar, çok güzel mevkilere gelecekler.
Evet.
Devletin omurgası da bürokrasidir.
Kesinlikle.
Ve bürokraside de devletini, vatanını, milletini, insanını seven, bu ülkeye, bu insanlara inanan genç arkadaşlarımız görevde olurlarsa eminim Türkiye daha iyi konumlarda olacaktır.
Ağzına yüreğine sağlık Abdullah abicim. Bence yani şu kadar kısacık vakitte söylenebilecek en güzel kelimeleri, cümleleri bize aktardın.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim başka gidecek bir yerimiz yok. Bu vatanı severek hakikaten hizmet şuuruyla en güzel şekilde bu vatanı bizim bir şeyler katmamız gerekiyor. Yoksa kolayı seçerek kaçmak değil mi? Bir sonuç değil. Burayı daha ileriye taşıyacak olan da biziz. Artık gelecek sizin değil. Şu an bizim zaten. Ondan dolayı aksiyon almak gerekiyor. Çok teşekkür ederiz katkıların için.
Muhakkak.
Allah razı olsun abiciğim.
Ben teşekkür ederim. Seni tebrik ediyorum. Çok güzel videolar çekiyorsun. İçeriklerin hakikaten hem çok doyurucu hem sosyal medya mantığına çok uygun.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Biz de severek takip ediyoruz.
Allah razı olsun. Burası önemli. Boş bırakmamamız lazım. Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun.